Evet, aracın içindeyiz. Kontağı çevireyim. Direksiyonla üç tekerli, dikiz aynası falan da var. Burada geri vitesi var. Geride şurada ekran açılıyor. Takayım. Böyle. Kaldırılmış şöyle. Bir dakika. yetmiş yedi nokta beş volt. Hızı gösteriyor. Buradan dörtleri yakabiliyorum. Şuradan yukarı yapınca sinyal verebiliyorum. Kapısı bu şekilde. Kilidi de bu. Açılabilir cam. <clears throat> Açılabilir camları var. Sunroof'u falan var. üç kademe sunroof. bir, iki, ha bir de şöyle kısık modu var. üç. Buraları kalitesiz malzemeden yapılma. Tabii fiyatına göre şu an otuz üç bin lira bu. Sileceği var.
Yani şöyle durabiliyor. Yani bıraktığınız yerde duruyor. Burada farları var. Sonra yine dediğim gibi hani sinyal minyal şuradan göstereyim. Genel olarak iyi bir araç. Isıtıcısı var burada. Şuradan çalışan. Şurada şey var. Teybi var. Sesi artırabiliyoruz. Sesi kısabiliyoruz. Şuradan ben şarkı açayım öyle başlatırım az sonra. Burada şey var. Anam. Burada güya soğutucu fanı var. İyi üflüyor ama. Şöyle kasa kasası var arkada. Burada pedalları var fren. Bir dakika. Boşta değil mi? Tamam. Burada pedalları var. Şurada içerisi zaten o kadar girmeyin de. Burada bu şekilde. Şurada gözüken büyük bir şey var ama belli değil. Şu tuşlar zaten bir kere sahte. Korna gerçek. Şuradan da basılıyor kornaya. Şurada eşya gözümüz var. Burası zaten genel olarak sert plastik. Full. Zaten sıcak havayı da şuralardan veriyor. Teybi de şuradan veriyor. Şura fasofusu. Camı açtım mesela.
İçi genel olarak böyle.
Aracımız bin watt, yetmiş amper, aman kırk amper. Aracımız bin watt kırk amper. Arkadan iki teker itiş var. Yine hani direksiyonlu model, üç tekerli direksiyonlu model. Yani bunun her yeri ucuz mal ya. Ucuz mal, her yeri dangır diyor. Ama yine gider yani, bu her yere gider. Biraz yokuş tırmanma performansı kötü sadece. Başka yok. Şurada kapı cepleri var. Kapımız var yine. Dur. Dikiz aynamız yine. Işığım var şurada. Parasına göre yine çok iyi yani. otuz bin lira. Bir A T V parası araba alıyor gibi düşün. Çok iyi yani. Şehir içi ihtiyaçlarınızı yüzde yüz görecek bir model. Şurada selektörümüz var. Kendimize çekince selektör yapıyor. Bir dakika kapatayım şunları. Şöyle çekiyorsunuz, selektör yapıyor yine. Şurada el freni var. Bu tarafta yine el freni var. Frene şey edince basıyor. Şu an el freninden aldım. Bir dakika. Heh, şimdi şunu açayım. Şuraya el freni. Freni asılıp böyle basıyorsunuz bir kere şöyle. Heh. Şu an el freninde. Gaz yine yanda. Boşta şu an. Yine yandan korna ya da ortadan korna. Minibüs, e, minibüsün küçüğü diyeyim. Geri görüş kamerası bile var. Bu fiyata iyi verir yani bize. Gösteriyor arkasını. Mesafeyi falan.
Maşallahlık bir araç. Güzel. Sadece kadran çok küçük. Hani giderken böyle bakınca falan minnacık bir şey. Yani şöyle gidiyorsunuz. Bir dakika ben netlesin şurayı bir. Gidiyorsunuz böyle diyelim. Bir bakacaksınız ana mini minnacık şey. Kilometre göstergesi var. Kapat aç kapat aç yapınca sıfırlanıyor bu yine. Fan yine doğru çalışıyor. Yine ısıtıcımız bu tarafta üflüyor şuradan. Bir teybi deneyelim. O zaman hemen geliyorum.